Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Leverkusen ile Borussia Dortmund karşı karşıya geliyor. 24 puanla 8. sırada yer alan Leverkusen ligde 5 maçtır kazanıyor. Son maçında Bochum'u 2-0 ile geçen Leverkusen Dortmund ile oynadığı son maçı 1-0 kaybetmişti. 31 puana sahip olan Dortmund 5. sırada yer almakta. Son iki maçını da kazanan Dortmund bu deplasmanda da gol ve goller bulur, keyifli bir karşılaşma izleriz. 2, 5 üst 1.36 19.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.